Merhaba arkadaşlar, AutoCAD derslerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Fakat e, dersimize gelemeyen arkadaşlarımız vardı. Onlar için baştan hızlıca geldiğimiz yere kadar anlatacağım. E, şimdi AutoCAD programına ulaşabilmek için öncelikle masa üstündeki bu A simgesiyle görünen e, simgenin üzerine mouse'umuzun sol tuşuyla çift tıklayıp açabiliriz. Veya mouse'umuzun sağ tuşunu tıklayıp üzerinde aç dediğimiz zaman yine AutoCAD programını açmış oluruz. Şimdi açtığımız zaman karşımıza böyle bir arayüz ekranı geliyor. Burada Start Drawing e, sekmesi var. Buna tıkladığımız zaman çizime başlamış oluyoruz. Şimdi e, şurada standart menülerimiz var en yukarıda. E, bir de A harfinin yanındaki şu ok tuşuna bastığımız zaman yine aynı şekilde burada da aynı menülere ulaşabiliyoruz. Şimdi bakalım bu menüler ne işe yarıyor? Ee, isterseniz buradan, isterseniz buradan girebilirsiniz dediğim gibi. Şimdi burada New var. Ee, New'e tıkladığımız zaman yeni bir e, çalışma sayfası açıyoruz. Open diyelim. Bakın gördünüz mü? Drawing altı diye bir sayfa daha açıldı. Daha önceden açtığım sayfa Drawing beşti. Buradan e, hangi sayfada olduğunuzu da takip edebilirsiniz aynı zamanda. Şimdi bu sayfayı kapatıyorum. Burada artı işareti var. Bu da aynı zamanda aynı işi görüyor. New Drawing zaten üzerine geldiğinizde New Drawing yazıyor. Artıya basıyorum. Gördüğünüz gibi yeni bir sayfa daha açtık. Bunu kapatıyorum. Şimdi tekrar gelelim menümüze. <clears throat> New'den sonra Open komutu var. Open komutu da e, bizim e, bilgisayarımızda daha önceden çizdiğimiz AutoCAD uzantılı dosyaları açmak için kullanıyoruz. Open diyelim mesela. E, mesela burada Bahar IsoCircle diye bir dosyam var benim daha önceden çizdiğim. Bunu Open diyorum. Bakın daha önceden çizdiğim çizimleri de bu şekilde açıyorum. Kapatıyorum bunu. Tekrar e, aynı menüye dönüyorum. Save as, e, save komutu var. Save komutuyla da yaptığımız çizimleri kaydediyoruz. Bakın save komutuna tıkladım. Bana e, şimdi ilk e, kayıt işlemim olduğu için dosyanın ismini soruyor. Bu çizime ne isim vermek istiyorsun? Mesela Bahar diyelim. E, dosyanın uzantısını değiştirmek istiyorsanız buradan değiştiriyorsunuz ama şu anda e, D W G olarak kalması bizim için faydalı. Buradan da arkadaşlar e, masaüstüne kaydedebilirsiniz, D'ye kaydedebilirsiniz veya kaydetmek istediğiniz başka bir dosyanın içi varsa orayı seçip kaydedebilirsiniz. Şu an mesela masa üstüne kaydetsin. Save diyorum.
Şu an kaydetti. Artık ben e, buradan save tuşuna bastıkça, bakın şurada komutumuz, buraya bastıkça yaptığım tüm değişiklikleri üzerine kaydedecek. Şimdi bir de save as komutumuz var. Yine save as komutuna tıkladığımız zaman farklı kaydetmek demektir save as komutu. Ee, mesela Bahar olan dosyanın, daha önce kaydettiğim dosyanın ismini değiştirerek kaydetmek istiyorum ve konumunu değiştirerek kaydetmek istiyorum. Ee, bunun ismi de Çelik İngeç olsun. Ee, dosyamın ismini değiştirdim ve konumunu değiştireceğim. D'ye kaydediyorum bunun içinde. Save diyorum. Bu sefer de bakın gördünüz mü, dosyanın ismi şurada değişti. Çelik İngeç oldu. Eğer e, dosyanızın ismini ve konumunu değiştirmek istiyorsanız save as komutunu kullanabilirsiniz. Bu import ve export da dosyanın uzantılarını değiştirmek için kullanıyoruz. Onları ilerleyen dönemlerde kullanacağız. Ee, sonra print var. Print de e, çizdiğimiz çizimlerin çıktısını almak için kullandığımız bir komut. En aşağıda da close var. Close'a tıkladığımız zaman bütün çizimleri kapatacaktır. Şimdi e, AutoCAD'in arayüzü girişi bu şekilde arkadaşlar. E, daha sonra menülerimize bakalım hızlıca. Mesela Draw menüsü var. E, Draw menüsünün altında şu şekilde açtığımız zaman böyle e, çizim komutları var. Çizim yapmamıza yardımcı komutlar bunlar. E, mesela line çizgi çizmek için, polyline birleşik çizgi çizmek için, circle, arc diye devam ediyor. Daha sonra düzenleme komutlarımız var hemen yanında. Modify diyoruz buna. Ee, mesela move, taşıma, rotate, döndürme gibi komutlarımız var. Bunların hepsini detaylı göreceğiz. Mesela annotation komutlarımız var. Ee, burada da e, çizimimize yazı yazabiliyoruz. Aynı şekilde ölçülendirme yapabiliyoruz. Ölçülendirmenin üzerine yazı yazabiliyoruz. Ee, daha sonra burada da layers komutlarımız var. Layers komutlarında da e, katmanlar oluşturabiliyoruz. Yani çizgilerimizin renklerini ve özelliklerini değiştirebiliyoruz. Çünkü biliyorsunuz teknik resimde ince ve kalın çizgiler vardı. O e, çizgi tiplerini işte layer'dan ayarlıyoruz. Her zaman layer komutunu tabii öğrendikten sonra çizime başlamadan önce her zaman layer ayarlarını yapıp o şekilde başlayacağız.
Şimdi arkadaşlar e, biliyorsunuz A dört kağıdımızın boyutları iki yüz ona iki yüz doksan yedi. Bu A dört kağıdının boyutlarını AutoCAD'de ayarlamamız gerekiyor. Çünkü e, AutoCAD'in ekranı şöyle bakın, mouse'umun orta tuşuyla hareket ettirdiğim zaman sonsuz bir ekran uzayda. Yani ben buraya mesela yüz milimetrelik bir çizgi çizdiğim zaman, henüz limit ayarlarım yapılmamış. yüz milimetrelik bir çizgi çizdiğim zaman gördüğünüz gibi şurada nokta kadar görünüyor. Bakın burada nokta kadar. Ben bunu mouse'umun orta tuşuyla büyütüyorum, büyütüyorum. Ancak o zaman görebiliyorum. Ama limit ayarlarını yaptığım zaman bu sorun ortadan kalkacak. Peki limit ayarlarını nasıl yapıyoruz? Klavyeden e, küçük harflerle yazıyorsanız eğer i harfini algılıyor. Klavyeden limit yazıyoruz. Bakın burada geldi. Şurada limits yazdım. Enter dedim. Daha sonra bana köşe noktasını soruyor. Köşe noktası da sıfır virgül sıfır. Virgül algılıyor arkadaşlar. Nokta koymayın sakın. Enter diyorum. Şimdi kağıdımın boyutlarını soruyor bana. Kağıdımızın boyutları neydi? iki yüz on virgül iki yüz doksan yedi. Enter diyorum. Daha sonra Z diyorum. Z zoom demek arkadaşlar. Zaten bakın AutoCAD siz Z harfi yazar yazmaz algılıyor. Zoom yani zoomla yakınlaştır diyorum. Zoom, enter, O, all diyorum. Bir de A harfi yazdığım zaman all. Yani kağıdın tamamını ekranıma doğru yakınlaştır demek istiyorum. Enter diyorum. Komut satırını sürekli takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar AutoCAD'de. Çünkü AutoCAD'e siz bir mesaj gönderdiğiniz zaman mesajı komut satırından gönderiyor. O da size yani oradan okumanız gerekiyor. Tabii ki İngilizce olduğu için birazcık da e, en azından AutoCAD'de geçen İngilizce kelimeleri bilirseniz sizin faydanıza olacaktır. Şimdi başlamadan önce çizime şu arkadaki grid dediğimiz çizgiler var. Türkçesi mazgal demek. E, bunları kapatabilirsiniz arkadaşlar. F yediye bastığınız zaman grid off, grid on diyor şurada gördüğünüz gibi. F yedi tuşuna basıyorum. Fonksiyon tuşlarından F yedi tuşu basıyorum. Tekrar basıyorum. Bakın bu şekilde bunu yok edebiliriz. Ee, AutoCAD'e başlamadan önce kesinlikle ve kesinlikle limit ayarlarımızı yaptıktan sonra başlıyoruz. Ve bakın şimdi bir deneme yapalım. yüz milimetrelik bir çizgi çiziyorum. Gördüğünüz gibi ekranımda görünüyor. Biraz önceki sıkıntıyı yaşamadık.